Evet, dördüncü özellik marife nekralık bakımından uydu. Başka müzekkerlik müenneslik bakımından uydu. Hareke bakımından uydu. Son olarak sayı bakımından. Ne demek sayı bakımından arkadaşlar? Bakın yani mevsuf müfred ise, tekil ise sıfat da ona uygun olarak ne olması lazım?
Yani
Müfret olması lazım. Eğer tesniye ise sıfatlanacak kelime, sıfatın da tesniye olması lazım. Cemi ise sıfatın da cemi olması gerekir. Müminetün. Veya müzekker olursa racülün müminün, mümin bir adam. Şimdi bunların tesniye durumları nasıl oluyordu? İmraetün, imraetani. Peki iki mümin kadın derken sıfat da mevsufuna uyacağına göre sayı bakımından müminetün kelimesini de ne yapmamız lazım? Tesniye yapmamız lazım. O zaman burası ne olacak? Müminetani.
Müminetani.
Dolayısıyla imraetani, müminetani.
Mümine.
Raculani, müminani. Görüyor musunuz? İkisi de aynı. Ha, çoğulluk bakımından bakın nisaun kadınlar demek. Nisaun müminatün. Hani bayanların çoğulu nasıl yapılıyordu? Atün diye değil mi? Nisaun müminatün, mümin kadınlar. Peki mümin adamlar deyince ricalün müminune.
Racül.
Mümin adamlar. Rical mükesser kırık çoğul olduğu için evet, sıfatlar ama hep düzgün çoğul geliyor. Bazı kelimeler hariç. Evet. Hadarat telamizun nacihune. Hadara neydi? Geldi. Telamizu çoğul. Onun sıfatı da ne olmak zorunda?
Çoğul.
Çoğul. Hadarat telamizun nacihune. Başarılı öğrenciler geldi. Ehastü minel mektebeti. Kütüphaneden aldım. Kitabeyni cedideyni. İki yeni kitap aldım. Mevsuf değil mi? Aynen sıfat mevsufa uydu. Buraya bakalım. El müminune ken nefsin vahidetin. Burada el müminune müpteda. Haber şipi cümle olduğu zaman biliyorsunuz müpteda ile uyum göstermesi gerekmiyordu. Hatırlayın. Tek bir nefis gibidir. Burada sıfat tamlaması nerede? Nefsin. Tek bir nefis semai müenneste hatırlarsak. Dolayısıyla vahidetin gelmiş oldu. Vahidetin. Çünkü bu müennes, bu da müennes.
Anladık mı Beyza'cığım?
Evet.
Şimdi bu el müminune niye bu taraf çoğul değil? Neden? Çünkü haber müpteda, şimdi haber şipi cümle olduğu zaman harfi cer ve yanındaki isim olduğu zaman ikisinin uyum göstermesi gerekmiyordu.
Gerekmiyor.
Son cümlemizi alıyoruz. Necahati tilmizatul müştehidatü fil imtihani. Necahat başardı. Necahati tilmizatul müştehidetündü bu.
Çalışkan.
Çoğulunu yaptık. Çalışkan kız öğrenciler fil imtihani, imtihanda başardı.
Başarılı.
Kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz değerli izleyiciler.